Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün az bilinen 24 tuhaf gerçeğin ikincisini inceleyeceğiz. Salatalığın %96'sı sudur. Karıncalar uyuyamaz. Dünyanın en büyük hayvanı mavi balinadır. Aynı zamanda hayvanlar aleminin en hızlı büyüyen hayvanıdır. Kilosu 22 ayda 26 tona kadar ulaşır. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Aslanlar bir günde 50 kez sevişebilirler. Hiçbir kağıt parçası 7 defadan fazla ikiye katlanamaz. Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkana kadar 1792 basamak vardır. Yetişkin bir ayı bir at kadar hızlı koşabilir. Kıta isimlerinin hepsi aynı harflerle başlayıp aynı harflerle biter. Yunuslar gözleri açık uyurlar. Dünyada çıkan savaşların çoğu doğal kaynakları ele geçirmek amacı nedeniyle çıkmaktadır. Bir bardak taze şampanyanın içine bir kuru üzüm atarsanız, üzüm asansör gibi bardağın altında üstüne, üstünden altına sürekli dolaşır. Bir insan hayatı boyunca ortalama 22 kilogram deri kaybediyor. Erkek peygamber devesi dişinin kokusunu 7 mil öteden duyabilir. Sallanan sandalye hiç durmadan sallama rekoru 440 saattir. Las Vegas'taki kumarhanelerin hiçbirisinde saat yoktur. Rusya'nın dörtte biri ormanlarla kaplıdır. Einstein 9 yaşına kadar düzgün konuşamamıştır. Ailesi onun özürlü olduğunu düşünmüştür. Baykuş mavi rengi görebilen tek kuştur. Eğer bir insan 8 sene 7 ay ve 6 gün bağırabilseydi, bu bir kahveyi ısıtabilecek olan enerjiye eş bir enerji oluştururdu. Kedilerin her bir kulağında 32 adele vardır. Kereviz yerken harcanan kalori, kerevizin içindeki kaloriden daha fazladır. Köpeklerin ter bezleri ayaklarındadır. Sarışınların esmerlere göre daha fazla saçı vardır.